Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kurban Bayramı malumunuz, herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun öncelikle. Arkadaşlar bugün e, Kurban Bayramı'nın dördüncü günü, yani pazartesi günü. Bugün bu videoyu bugün paylaşacağım. Aslında cumartesi paylaşacaktım çünkü benim yayınlama günü olarak o, o günü belirledim. Saat beş, yani on yedi sıfır sıfır. Ee, ama sıkıntılar oldu, yayınlayamadım. Bugüne nasip oldu. Ama şunu dile getireyim arkadaşlar. Bundan sonra her cumartesi günü saat beşte, yani on yedi sıfır sıfırda videom yayında olacak. Lütfen takipte kalın. Çok güzel şeyler, içerikler üretmeye çalışacağım. Faydalı olur inşallah, yararlı olur. Ee, arkadaşlar şimdi e, bu videonun aslında içeriği konusunda kararsız kaldım ben. Aslında baktığınız zaman bu videonun değil, ben e, bu kanalın yeni açtım çünkü. Yeni açtım bu kanalın hangi alan üzerine içerik üretmesi gerektiği konusunda kararsız kaldım. Ve şöyle bir fikir geldi aklıma, dedim ki e, İngilizce kelime videosu, videosu çekeyim. Hem biraz vakıf olduğum bir konu. E, hem kendimi geliştirmiş olurum, hem de size en azından inşallah tabii faydalı olmuş olurum, yararlı olmuş olurum. E, şöyle bir fikir geldi aklıma ama bu arada şunu da dile getireyim. Yorumlarınızda, yorum kısmında e, yorumlarınıza dikkat ederim, yani okurum inşallah. Eğer önerileriniz, fikirleriniz varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Ee, bu kanalın hangi alan üzerine içerik üretmesi gerektiği konusunda tabii fikirlerinizi yazın, ee, bakarım, mutlaka bakarım inşallah. Şimdi arkadaşlar bu videoda şunu da dile getireyim. Bu videoda şimdi şöyle bir durum olacak mesela, e, bu video ilk video olduğu için bir de ekipman sıkıntısı, ekipman sıkıntım var. Ve e, kelimeleri yedi tane kelime vereceğim. Her video yedi kelime olacak. İlerleyen kısımlarda, ilerleyen zamanda belirleriz tabii. İnşallah değişir değişmez onu bilmiyorum. Ama şimdilik böyle yedi kelime olacak. E, yedi kelime, yedi kelimenin anlamlarını vereceğim. Ve yedi kelimenin hani noun mu, verb mi, adjective mi, isim mi, zarf mı, sıfat mı olduğunu vereceğim. Fiil mi olduğunu vereceğim. Ama ilerleyen kısımlarda daha güzel bir ders içeriği hazırlayıp öyle karşınıza çıkacağım inşallah. Bu ilk video olduğu için bazı kusurlar olursa lütfen hem içerik hem e, söz hem kayıt açısından hem davranış açısından kusura bakmayın, affol, affedin. Başlayalım arkadaşlar istiyorsanız. Şimdi ilk kelimemiz violation. Violation ihlal demek arkadaşlar. Bu noun, yani isim bir kelimemiz. E, ihlal demek. Bu ihlal arkadaşlar mesela şöyle düşünebilirsiniz. Mesela İngiltere Almanya'nın savaş alanında İngiltere Almanya'nın e, sınırını ihlal etti diyebiliriz. O şekilde aklınızda kalsın. Violation, ihlal arkadaşlar. Adhere, verb arkadaşlar, uymak. Uymak. Mesela birine e, uymak arkadaşlar. Hani e, bir, ya da bir ilkeye, bir kurala tabi olmak, itaat etmek gibi düşünün. Uymak olarak aklınızda kalsın arkadaşlar. E, ally diye bir kelime var. Ally. Ally diye bir kelime var. Bu kelime arkadaşlar e, noun. Bu kelime de müttefik anlamında. Müttefik. Yani müttefik açıklamama gerek yoktur herhalde. Müttefik arkadaşlar, yani destekleyen.
Explicit diye bir kelime var arkadaşlar. Bu kelime de açıkça, açık seçik, yani açık seçik hiçbir şeyin gizli kalmaması. Hani her şey belirli, yani ortada gibi düşünün. Açık, açıkça, explicit. Bir de blur diye bir kelime var arkadaşlar. Blur. Bu da verb arkadaşlar. E, bulanık, yani flu gibi düşünebilirsiniz. Blur, blur, flu, flu. Voluntary diye bir kelime var arkadaşlar. Voluntary. E, bu kelime e, gönüllü arkadaşlar. Zarftır. Gönüllü. Bir de feud diye bir kelime var arkadaşlar. Feud, F U D diye yazılıyor. Bu da noun, noun'dur. E, kan davası anlamına gelir. Kan davası. Yedi kelimenin sonuna geldik arkadaşlar. Kan davası. E, şöyle diyeyim arkadaşlar. Bundan sonraki e, videolarımızda inşallah daha güzel bir dersle karşınıza çıkmaya çalışacağım. Daha ayrıntılı ve güzel anlat, e, anlaşılır bir dersle e, karşınıza çıkmaya çalışacağım. İnşallah tabi. Lütfen e, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum kısmı, kısmına yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir de bildirim butonuna, bildirim butonuna basmayı unutmayın ki ürettiğim içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın diyorum tekrar. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.